Karışma Aslı. Karışma. Beş dakika konuşabilir miyiz?
Sonra Aslı.
Ateş.
Sonra.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Sana ne Aslı ya? Sana ne?
Her şeyi bir bir öğrenmek istiyorum senden.
Ateşim, güzel çocuğum. Seneler evvel olmuş bitmiş bir şey bu. Gece gece niçin kafana takıyorsun bunları ya?
Sen beni hala çocuk mu zannediyorsun? Hı? Bu var ya bu, bu olay. Bodrum'a geldiğimiz ilk günden beri neye anlam veremiyorum, neyi anlamıyorum, her şeyi anlatıyor işte.
Ya hiçbir şey anlattığı yok. Sen kafanda olayları tamamlıyorsun, sonra olduğundan büyük hale getiriyorsun.
Anne yeter! Zaten zorlanıyorum bunu seninle konuşurken. Daha fazla gelmesin üstüme işte. O adamla sen...
Oğlum, daha çocuktuk, senin yaşlarındaydık. Geçmiş gitmiş zaman.
Hadi ya. Şöyle öyle anlatmadı ama. Daha dünmüş gibi yaşıyordu. He?
Madem çocuk değilsin o zaman anlarsın. Kıskanan kadın her şeyi yapar, anladın mı?
Beni salak yerine koydunuz ya. Ben de diyorum, annem niye oteli satmak istemiyor? Su niye köşe bucak kaçıyor bu adamdan? Babam niye saçma sapan davranıyor? Al, bu yüzdenmiş işte.
Ya baban daha yeni mi böyle davranmaya başladı? Sen demiyor muydun İstanbul'da bu aile zaten üç kişilik diye?
Anne biz İstanbul'da her şeyimizi bırakıp buraya kenetlenmeye gelmedik mi? He?
Madem öyle o zaman neden baban evden gittiğinde anneciğim bırak giderse gitsin ben senin yanındayım dedin, ha?
O adam yüzünden gittiğini bilmiyordum. Anladın mı?
Ateş, ağzından çıkanı kulağın duysun. Yok öyle bir şey diyorum. Anlatamıyorum galiba.
Anlatmıyorsunuz ki bileyim ya. Bilmiyorum. Ya biriniz de dürüst olun be. Su kibarlığından, sen utancından, babam yaralarından. Bu evde herkes birilerinden bir şey saklıyor.
Oğlum, anlattığımdan ibaret zaten. Bundan başka bir şey yok.
Tamam. Madem anlatmıyorsun, ben de gider babama sorarım. Ondan öğrenirim.
Ateş dur! Ateş!
Ya bırak!
Ateş? Ateş! Ne oluyor?
Sen benim gözümün içine baka baka bana nasıl yalan söylersin Su? Bu Faryalı hikayesini nasıl anlatmazsın bana? Ateş, ben o adamı hiç sevmiyorum. Uzak dur ondan. Uyuz oluyorum. Bunları söyleyene kadar annemin eski sevgilisiymiş. Onu söyleseydin ya.
Ateş.
Ne? Ne? Kızım sen bana bunları söyleyeceksin ki ben gidip babamla konuşacağım. Bu zamana kadar yaptıklarının bir sebebi varmış diyeceğim. Gidip Faryalı'ya ona göre davranacağım. Kelebeğe ona göre yaklaşacağım.
Sen kimden öğrendin?
Şaka mısın sen ya? Hala kimden öğrendin, nereden öğrendin? Bu mu senin kardeşliğin?
Ya işte böyle yaparsın diye. Anlamazsın, dinlemezsin, sinirlenirsin diye düşündüm.
Sen düşünmeyeceksin Su. Sen düşünmeyeceksin. Adam gibi bana söyleyeceksin. Düşünürsen ben düşüneceğim ne düşünürsem.
Nereye? Bak babama gidiyorsan ben de geleceğim.
Baş başa konuşacağım Su. Gerekirse anlamadık, dinlemedik, özür dilerim diyeceğim.
Peki. Aa, duymadım kalktığını.
Ya gitmem lazım.
Evren kal.
Ateş beni görmeye otele gidiyor. Onun için gitmem lazım.
Ya öyle demiyorum. Artık yanımda kal.
Sen hatırladın mı bana olan aşkını?
Hiç unutmadım ki. Sadece benim için neler yapabileceğini görmeyi özlemişim. Hem artık Yıldız diye bir problemimiz de kalmadığına göre hayatımızı istediğimiz gibi kurabiliriz.
Gözdeciğim, biz bir servetin üzerinde oturuyoruz. Bir baldırı çıplığa bırakmam oteli. Önce orayı satalım. Ondan sonra hayatımızı kurarız. Tamam mı canım?
Bu insanlarla mücadele ederken seni kaybetmekten korkuyorum.
<laughs> Ya sen benim daha önce kaybettiğimi gördün mü hiç? Daha oyun bitmedi. Yeter ki sen sevgilinin yanında ol. Tamam. Tamam mı?
Seni seviyorum. Seni öldürecek kadar çok seviyorum.
Ho. Canım.
Anne, ne olacak şimdi?
Şule anlattı demese babanın söylediğinden emindim.
Ya anne geçecek ki eline. Hem babam söz verdi Ateş'e söylemeyeceğine.
Baban ve söz.
Anne yeter ya. Ne olsa babam değil mi? Yeter yeter.
Papi, sen de bir şey söyle Papi. Hadi söyle, sana neyi yanlış yaptım?
Efendim?
Neredesin Ateş?
İyiyim Alara, sağ ol. Sen nasılsın?
Ateş neredesin diyorum. Yüz kere aradım, dönmek bu kadar zor olamaz herhalde. Bütün gece o kızla mıydı yine?
Alara ben nelerle uğraşıyorum, sen bana ne diyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ha?
Ne ya? Ne bu tavırlar? Bir soru soruyorum sana.
Ne soruyorsun ya sen bana? Ha?
Bütün gece o kızla mıydın? Ne yaptın? Ve telefonlarımı niye açmıyorsun?
İşim vardı.
Ne işi?
İş işte, sonra anlatırım.
Şimdi anlatacaksın.
Alara halim yok. Ne olur üzerime gelme benim ya. Sonra sabah.
Ateş şimdi anlatacaksın.
Ya yeter ya yeter.
Sen kendinden başka bir şey düşünmez misin? Canım burnumda zaten. Yat uyu.
Doğru konuşsana benimle ya.
Ya konuşmuyorum. Doğru falan konuşmuyorum. Bir kere de biri beni tutsun çeksin ya. Desin ki bana kardeşim senin ne derdin var? Doğru falan konuşmuyorum ben seninle.
Sen bilirsin o zaman Ateş.
Ben bilirim.
Ya bıktım ya, bıktım ya.
Yapma.
Yine onunla konuşuyor. Nereden çıktı bu telefon? Kim verdi ona bu telefonu? Çekil önümden, alacağım onu.
Bırak. Kavga ediyorlar. Bırak etsinler. Biz şimdi bir şey demeyelim ki kız bize yaklaşsın. Ateş zaten onu delirtiyor.